Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Yeni videoma hoş geldiniz. Yusuf'um nasılsın?
Çok kötüyüm.
Niye?
Çamaşır makinesini çalıştırdım.
<laughs> Arkadaşlar köye gidiyorduk. Yusuf 6'da işten çıkıyordu. Ben de yetişirim diye 5'te makineyi çalıştırdım. Maalesef 40 dakika falan Yusuf'u beklettim. Biraz kızdı ama hemen barıştık. Küsmedik de. Beklettim. Haklı. Çalıştırma dedi. Ben de tamam dedim de sonra çalıştırdım. Şimdi de köye gidiyoruz. Şuradan bir çekirdek alalım akşam çayla. Güzel olur. Arkadaşlarım köye geldik. Bakın salatalar, karpuzlar her şeyi hazırlamış. Misafirimiz var yanımızda. Gül ablamın teyzesi oluyor bu arada. Ekmekler. Durun bir dakika. Şurada yemeği çekeyim. Bu bizim memleketin yemeği.
Boş kesesi mi bu?
Ondan sonra Bakın.
Sen cinli misin?
Bakın. Mantıya bakın bizim memleketin. Aa, Yanında sosu da var.
Kulpuna olaydı. Var mıydı?
Öyle. Aa, bakın Gül ablamın teyzesi bakın nasıl çikolatalar getirmiş yerine. Herkesin de teyzesi olsun diyorum. Teyzelerim buradan size sesleniyorum. Benim teyzelerim de hepsi memlekete gitti. <laughs> Birazdan çayın yanında yeriz. Ertesi günden günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Baksanıza bugün Türkiye'de seçim var. Sabahtan Gül ablam seçimdekilere, babam muhtar ya oradakilere şey yaptı. Kahvaltılık hazırladı. Közleme yaptı. İç kaşarlı. Şurada domates, biber, sucuklu yumurtamız. Başka her şey var. Şimdi bunu afiyetle yerler. Arkadaşlar baksanıza köy ne güzel olmuş. Yemyeşil her taraf. Yusuf'um da geliyor. Adamlara kahvaltılığı verdi. Yediler. Elimde tepsiyle geliyorum. Kapıyı aç dedi. Ben de koşa koşa geldim. Buyurunuz.
Merhabalar.
Nasılsınız? Arkadaşlar çok güzel demli demli çaylarımızı doldurduk. Gözlemelerimiz mis gibi oldu. İçinde sucuklu, kaşarlı yaptı Gül abla bize kendimize. Şimdi ikimiz afiyetle yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Sonra da öğlen yemekleri başlayacağız. Bu arada bugün anneler günü. Bakın tam anneler günü kahvaltısı oldu. Tüm annelerin ellerinden öpüyorum. Annelerimize sağlıklı, huzurlu, mutlu ömürler diliyorum. Ondan sonra cama anne olmak isteyen herkese hayırlı bir evlat nasip etsin inşallah. Ben de bu arada sizlerden dualarınızı bekliyorum.
Arkadaşlar şimdi çok dışarı güneşli. Video çekiyorum da nasıl gözüküyor hiç bilmem. Şu naneye bakar mısınız? Maşallah. Nasıl da büyümüş. Vallahi çok uzun. Bunları Gül abla kurutacak. Kuru nane. Yayla çorbaları iyi oluyor ya. Bayağı da var. Arkadaşlar, dün biz köyden geldik. Dün orada öğle yemekleri çekecektim. Yemekler çok güzeldi. Gelen giden oldu. Hem de misafir vardı. Yanında çekemedim. Yemekler o kadar güzeldi ki maşallah. Ondan sonra öyle. Sonra akşamüstü eve geldik. Sonra dedim ki bu videoyu yükleyeyim. Yüklemezsem videolar siliniyor. Silinmiyor da siliyorum. Ben var ya ben. Çünkü biz başka bir iki hafta önce AVM'ye gittik, sinemaya. AVM'de çok güzel videolar çektim. Sinemadan çıkınca pizza yemeye gittik. Orada video çektim. Ondan sonra evimizin yakınında bir park var. Oralarda video çektim. Ondan sonra bir şeyler oluyor. Hemen videoları siliyorum. Dedim ki yok dedim, bu video <laughs> silinmeyecek. Yükleyeceğim dedim. Şimdi ben hemen bu videoyu yüklemeye başlayayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.